Edebiyatımızın büyük şairi Orhan Veli Kanık'ın anısı.
Kimseler duymadan gitmeliyim. Öyle, usulca, ardıma bakmadan. Masamda son şiir.
Ve ihtimal sen yine beni sevmeyeceksin. Bununla beraber pazar akşamları sizin mahalleden geçerken süslenmiş olarak zannediyor musun ki sana artık şimdiki kadar kıymet vermeyeceğim?
Soğuk. Bu gece, bu
Aniden. Deniz kızları mı dersin? Kuşlar mı dersin? Bayramlar, seyranlar mı dersin? Cümbüşler mi dersin?
Her şey birdenbire oldu. Birdenbire vurdu gün ışığı yere. Gökyüzü birdenbire oldu.
Mavi birdenbire.
Birdenbire tütmeye başladı topraklar. Hiç kimse bilmeyecekti. Ama yazınca da daha mı yalnız oldum bilmiyorum.
Benim hayatımda şiirlik ne var be şair? Mısralarında bana yer verene kadar.
Odasının penceresinde yalnız, yalnız bende değil yalnızlık hali. Denizde karanlık, gökyüzü de bir acayip kuşların hali. Bakma, bakma, fakirmişim, kimsesizmişim.
Aldırma. Görmüyor musun? Her bir yanda hürriyet var. Kim ne derse desin, boş verin, aldırmayın.
Ne Londra konferansı. Bir elinde cımbız, bir elinde ayna. Umurunda mı dünya?
Yatağı sıcak. Birinin ise saati işliyor kolunda. Biliyorum. İstanbul'u dinliyorum.
Sizin için insan kardeşlerim. Her şey sizin için. Gece de sizin için, gündüz de sizin için.
Ve Nihal karakteriyle sizleri de biraz daha bu tarafa.
Teşekkür ederim.
Edebiyatına katkı sağlamak amaçlı neler yapabilirizin derdine düşerek böyle bir topluluk oluşturarak Orhan Veli Kanık'ı anma gecesi hazırlayalım dendi. Biz de bugüne kadar yaptığımız konseptin dışına çıkarak bir şiir tiyatrosu düzenledik. Şiirsel tamamen içerisinde Orhan Veli Kanık'ın şiirleri olan tiyatral bir gösteri hazırladık bu akşam kıymetli seyircilerimize. Güzel bir tiyatral geçiş olacak. Orhan Veli'nin karakterini canlandıran Hayati Yıldırım hocamız var. Nihal karakteriyle Orhan Veli'nin sevgilisini canlandıran Yasemin Özer Özdemir arkadaşımız var. Geçen herkese ben 17-18 kişilik bir grubumuz var. Hepsine çok teşekkür ediyorum ve bize bu imkanları sağlayan Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın'a ve ayrıca bizlerle ilgilenen kültür işleriyle sorumlu Mutlu Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.